Selam Zuzu.
Merhaba Zuzu. Gelsene. Gel. Aa. Ne oldu sana? Dur bir bak bakayım bana. İyi değilsin sen. Meriç mi yoksa? Meriç mi üzdü seni?
Meriç beni üzemez biliyorsun.
Başka biri mi?
Erkek meselesi olduğunu nereden biliyorsun?
Nereden mi biliyorum? Anlıyorum İrem. Sen benim arkadaşımsın. Ben senin her hareketini anlıyorum. Böyle bakınca anlıyorum işte. Konuşuyorduk, uzun zamandır da konuşamıyoruz. Sabahlara kadar gıybet yapıyorduk seninle, ne güzel. Özledim ben.
Hafta sonu falan yapsak ne dersin?
Tabii canım. Şimdi seni zorlamak istemiyorum zaten konuşmak için.
İyi geceler.
İyi geceler. Sen üzülünce ben de üzülüyorum. Senin neyin var ya?
Reçeten ekte. Geçmiş olsun.
Aha aha aha. Doktor yazısı mı bu? Alemsin kanka, çok güldüm ya.
Ya sen de amma taktın bir tane kelimeye ya. Kanka. Yazar ne var ya Allah Allah işte. Kanka yazar. Kenks yazar. Ama Kenks yazmasın. Kenks çok iğrenç bir... Yani Kenks değil. Kenks ne ya? Rezalet bir laf bence. Kenks. Çok kötü ya. İşte akşam oldu mu böyle düşünceler geliyor yani insanın kafasına. Kontrol edemiyorsun. Hayır bence biri birinin aklına gelmeden önce nezaketen sormalı ya. Hayır ben sizin aklınıza gelebilir miyim diye mesela yani değil mi? Hayır çünkü ben belki aklıma gelmeni istemiyorum. Belki sen benim aklıma gelince ben gülümsüyorum. Ve ben belki gülümsemekten korkuyorum. Değil mi? Olamaz mı? Çok yalnızım ben.